İşine olan saygısı, işine olan sevgisi, birlikte çalıştığı insanlara karşı olan saygısı hepimizden önce gelirdi. Herkesten sonra çıkardı. Onların en çok turne yaptığı ve gezdiği o zamanlarda annem daha herhalde on iki yaşındayken falan her geldiklerinde anneannem sakın kızım bu işi yapma, sakın bu mesleği yapma, bu çok zor bir meslek, işte çok yorulursun, çok işte şey yap. Onlar çünkü Türkiye'nin tam da hani böyle yeni zamanlarında Anadolu'yu turluyorlarmış. Bir ilişkim vardı. O ilişki de çok fırtınalı bir ilişkiydi. Ve şey oldu, konuşamadığım şeyler oldu karşılıklı. İletişemedik biz bir türlü bir sürü konuyla ilgili. Benim içimde çok kaldı, çok bahsedemedim. O yüzden böyle geceleri ne üfler gibi piyanonun başına geçip müzikle kendimi böyle bir şekilde derdimi akıtmaya başladım. Böyle katartik bir süreç yaşadım. Eskiden akışım şöyleydi. Aa bu o kız. Aa hayır buymuş o kız. Aa, hayır hayır işte buymuş tamam falan. Hani böyle bir silsile vardı. Ben kimsede bir şeyin eksik olduğunu iddia etmek istemem ama eğer bir yerde bir sorun varsa belki aşk eksiktir ya da aşk yanlış şeye duyuluyor olabilir.
Hürriyet nokta com nokta tr'de Ne Var Ne Yok'ta yine sizlerleyiz. Bu hafta konuğum Cengiz Orhonlu. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Nerelerdeydin? Özlemiştik seni.
Böyle bir kaçıyorum. Birazcık böyle <laughs> biraz tatil yaptım. Ee, Tiyatronet diye bir işimiz var. Ondan bahsettim demin. Onunla ilgili çalışıyoruz işte. Bir sürü iş çektik. Onların kurguları var. Ee, bir yandan prodüksiyon yapıyoruz. Bir ışık atölyesi çektik şimdi. Onu da ben anlatıyorum. Tiyatroda ışık, ışıkçılık üzerine böyle bir YouTube programı gibi. Ee, müzik yapıyorum bir yandan.
Evet, müziğe geleceğim zaten.
Hı.
Onu ayrı bir konuşmak istiyorum ama şimdi biraz aslında ben hikayenin başına dönmek istiyorum. Hani senin bu yolculuğa nasıl çıktığına dair, yani oyunculuk, bir yanda müzik, sanat nereden senin içine doğdu? Aslında onu da biliyorum az çok bir bağlantıyı, ona da geleceğim ama nasıl başladı bu oyunculuk serüveni?
Hı. Nasıl başladı? Dördüncü sınıfta İngilizce dramada Kral Çıplak oyununda soytarıyı oynayarak başladı.
Soytarı'yı.
Evet. Ya kralı mı oynamak istersin, soytarıyı mı oynamak istersin diye sorduklarında ben soytarı <laughs> cevabını verdim. Ee, ama çok eğlenmiştim. Çok hep içimde olan bir şeydi herhalde. Yani daha doğrusu bugün zaten aile içinde bunlar konuşulduğunda hani buna benzer konular. İşte sen çocukken işte Aynanın şarkısında bize işte otur kalk yaptırırdın. Ee, bir bilmiyorum o herhalde yani bir kısmı hepimiz başka yeteneklerle geliyoruz dünyaya. Ee, yani herkesin bir şey, yapabildiği bir şey var. O böyle Allah vergisi, o öyle geliyor. Ama sonra onu geliştirmek de bizim elimizde. Yani bunlar da kaslar. Hepimizin aynı potansiyele sahip olduğuna da inanıyorum. Ben böyle gelmişim. Ee, sonra da bunu çok şükür böyle erken bir yaşta bununla ilgilenmeye başlayınca hep oradan aktı hayatım, öyle gitti. Ee, ilk tabii on dört yaşındaydım. O, o civarlar on dört on beş yaşında Peter Pan müzikalinde E, Peter Pan olarak işte bir seçmelere gittim. Peter Pan seçtiler beni. Sonra Türkiye'yi turlamaya başladım. Öyle başladım.
Of, süper. Şimdi seninle ilgili sonradan öğrendiğimiz bir gerçek var ki Kamuran Akkor'la ilgili. Ee, ünlü sanatçı Kamuran Akkor'un torunusun.
Evet. Eyvallah.
Ee, bu kadar değerli bir sanatçının torunu olmak da seni bu yola itmiş olabilir mi bir yandan? Ya da ne derece etkili oldu senin kariyer seçiminde?
Aslında şöyle, e, onların en çok turne yaptığı ve gezdiği o zamanlarda annem daha herhalde on iki yaşındayken falan her geldiklerinde anneannem sakın kızım bu işi yapma, sakın bu mesleği yapma, bu çok zor bir meslek, işte çok yorulursun, çok işte şey yap. Onlar çünkü Türkiye'nin tam da hani böyle yeni zamanlarında Anadolu'yu turluyorlarmış. Her türlü hikayeyi görmüşler. Çok güzel hikayeleri de var anlattıkları. Ama en zor hallerini de görmüşler. O yüzden annemi hep tembihlemişler. Dolayısıyla da annem beni hep tembihledi. Oğlum altın bir bileziğin olsun, onun bir mesleğin olsun. Tam yine yap sen istiyorsan hobi olarak diye. Ben annemden daha inatçı çıktım bu işi yapmak konusunda. O konuda mutabık olduktan sonra da sadece herkes bana destek oldu. Arkamda rüzgar oldular. Çok şükür.
Anneannen destek oldu mu sonradan?
Tabii ki, tabii.
Şu an destekliyor zaten seni.
Tabii ki, tabii ki. Sağ olsun. E, birlikte tiyatroda da oynadık.
Evet.
E, Kelebekler Özgürdür de benim annemi oynadı.
Annen oynadı, doğru. Nasıl da onunla aynı sahneyi paylaşmak? Bu kadar usta bir sanatçı ve anneannenle aynı sahneyi paylaşmak?
İlk başta biraz enteresandı. Ee, şeydi. Yani çok özel. Orasına geleceğim ama hani benim de aklım böyle daha yeni yeni başıma geldiği dönemlerde. Ee, şimdi bir aile bir ilişkimiz var, evde bir ilişkimiz var. Ee, ilk defa onunla böyle profesyonel olarak bir ilişkimiz de olunca o e, tabii biraz o ona karıştı. Ben biraz ona nazlandım, o biraz bana nazlandı. Ama şey beni çok etkiledi. E, işine olan saygısı, işine olan sevgisi, birlikte çalıştığı insanlara karşı olan saygısı e, hepimizden önce gelirdi. Herkesten sonra çıkardı. E, ben tabii bir yandan tiyatroda işte sesiyle, ışığıyla falan da ilgilendiğim için zaten hep oralardaydım ama o disiplini, o aşkı, o dedem Allah rahmet eylesin öyle dermiş. Hani o hiç kaybetmediği amatör ruhu e, sirayet edici, etkileyici. Ondan çok şey öğrendim.
Sence şu anki oyuncularda ne eksik peki?
Hmm. Politik mi cevap vereyim, dürüst mü?
Dürüst cevap ver. <laughs>
<laughs> Ne eksik?
Ya eski sanatçılar çok güzel anlattın, hani bu kadar disiplinli, işte saatinden önce gelip saatinden.
Mesela
Yani bizde şu an ne eksik?
bilmiyorum. Bana düşmez onu söylemesi. Yani e, insan, ben kendimde gördüğüm en azından söyleyeyim. Gerçi ben de işte biraz kötü bir örneğim. Ben çok erken başladım tiyatro yapmaya. O yüzden tiyatro disipliniyle büyüdüm. Yani on dört yaşında profesyonel bir ekibe katıldım ve e, tiyatro disipliniyle büyüdüm.
Ben kimsede bir şeyin eksik olduğunu iddia etmek istemem ama eğer bir yerde bir sorun varsa belki aşk eksiktir ya da aşk yanlış şeye duyuluyor olabilir. Ee, çünkü benim o dönemin sanatçısında gördüğüm e, şana, şöhrete veya paraya duyulan bir aşk değil, yaptığı işe duyulan, e, o iletişime duyulan, o sahnede olmaya ya da insanların karşısında olmaya duyulan bir aşk. E, hatta işte Tarık Akan'ın çok hani ünlü söylediği şey vardı işte, niye hiç reklam almıyorsun dediğinde, e, bu, bana bu olduğum kişiyi, bu değeri insanlar verdi. Ben şimdi onu onlara geri parayla mı satacağım gibi böyle söylediği bir şey vardı. Ben o kadar sert hani yaklaştığımdan <laughs> değil belki, yani yanlış anlaşılmak da istemem ama orada bizim öğrenmemiz, duymamız gereken bir şey olduğuna da inanıyorum. Ee, eksiklik te güzellik de görenindir. Yani o yüzden hani kimseyle ilgili bir öyle bir yorum da yapmak <laughs> istemem ama şeyi görüyorum. Eskiden daha derinmişiz ama şey olarak da, toplum olarak da daha daha derin bakıyormuşuz, daha derin konuşuyormuşuz. Muhabbetlerimiz daha derinmiş. Yıllar geçtikçe daha sığlaşmaya başlamış. O da hayatımızın her alanını etkiliyor. Yani konuştuğumuz konular, oturup bir çay içerken bile ettiğimiz muhabbetler bir noktada sığlaşmış ama bunu değiştirmek de bizim elimizde. Yani ben kendi arkadaşlarımla şükürler olsun derin muhabbetler yapıyorum. Oturuyoruz, felsefe konuşuyoruz, tiyatrodan bahsediyoruz, işte oyun tartışıyoruz. Ülkeyi, Türk olduğumuz için bir noktada memleketi kurtarıyoruz tabii ki. Hani her şey <laughs> konuşuluyor, o Allah'ın emri ama belki de biraz daha derinleşmek gerekir.
Gerekiyor.
Çok suyun üstünde kalmamak.
Sence bir jönde olmazsa olmaz özellik ne?
Hmm. Vicdan diyeceğim. Ya da adalet duygusu da olabilir. Ee, şöyle göz önünde olan birisinin naçizane bence, bu benim fikrim, hani e, en büyük sorumluluğu iyi örnek olabilmek bence başkalarına. Çünkü ister istemez setlerde bir, her hayatın her alanında bir hiyerarşi var. Yani herkes birbirine bakıyor. İşte atıyorum yönetmen, herkes yönetmene bakıyor. O ne yaparsa onun ekibi de öyle öyle gidiyor. Yani yönet şimdi, şimdi o ne derse o oluyor sonuçta.
Hı hı.
O yüzden öyle bir pozisyonda olan birinden benim görmeyi talep ettiğim şey e, hakkaniyetli olması, herkesin adaletini savunması. Çünkü çalıştığımız ortamlarda, setlerde zor ortamlar oluyor çoğunlukla. Herkesin aynı olanakları da olmuyor her zaman. Ee, ekip olarak da, yani oyuncu ekibinden bağımsız, hani ışık ekipleri de, kamera ekipleri de zaten en erken onlar geliyorlar, en geç onlar çıkıyorlar. Dolayısıyla insanlardan genel talebim sanırım aynı yerde dönüp dolaşıp duruyor. Yani birbirimizi görmek, birbirimizin değerinin farkına varmak, bu işi birlikte yaptığımızı görmek, ekipçi olmak.
Ee, bunların hepsi aslında tiyatro disiplininden geçtiğinde zaten müfredata dahil şeyler. İster istemez bunu öğreniyorsun. Ee, sektörden talebim de bu özelliklerin, bu değerlerin değer görmesi. Hak ettiği değeri görmesi. İnsanlarla çalışırken de sadece insanların kaç takipçisi olduğuna veya nerelerde ne kadar bilindiğine değil de vicdani değerlerine, işlerini ne kadar iyi yaptıklarına, kendilerini eğer oyuncularsa bir role ne kadar verdiklerine bakılması lazım. Her iş gibi aslında bence. Çok da farklı değil.
Kesinlikle. Peki şimdi günümüzde çok fazla yeni oyuncu da çıkıyor. Hani sürekli bir değişim var.
Hı hı.
Bu seni hiç korkutuyor mu ya da bununla ilgili ne düşünüyorsun? Hani bu kadar çok sürekli birisinin çıkması, yeni isimlerin çıkması sende hiç bir kaygı yaratıyor mu mesela?
Hı. Neydi? Ha, aman ben ne olacağım kaygısı gibi bir şey mi?
Yani.
Ay yok canım. <laughs> Yok.
<laughs>
Ee, sadece sirkülasyonun bu kadar hızlı olması, e, yine dönüp dolaşıp aynı derinlikten bahsedeceğim. O derinliğin birazcık sığlaşmasına da bence e, yol açıyor gibi hissediyorum. Çünkü mesela şimdi Hollywood'a ya da başka hani Amerika'ya baktığınızda orada sadece kara kaşı kara gözünden ötürü bir yerlere gelen insanlar var. Çok yakışıklı olduğu için, çok güzel olduğu için. Zaten hani oturup hani onu izlemek istiyorsun sadece. Böyle hiçbir şey demese de izlersin. Ve bu insanlar da bir yerlere geliyorlar ama oranın içinde şey de var. Yani George Clooney'si de var, Al Pacino'su da var, Robert De Niro'su da var. Ee, ismini hatırlayamadığım için bana bozulmasın. <laughs> ee, bir şey var. Bir dağılım var, zengin bir dünya var. Ee, hepsinin de kendine has başka bir oyunculuk tarzları var. Yeni birileri tabii ki gelsin. Gelsinler. Ben eğer yeni biri geliyor, Allah ben ne olacağım diye düşünüyorsam ben zaten bu mesleği bırakmalıyım. Ee, benim bu mesleğe katabileceğim bir değer varsa ben bu işi yapmalıyım. Benim bir fikrim, bir bakış açım varsa ben burada var olmalıyım. Ki olurum da öyle olursa zaten. Yine insanların takdiri tabii.
Sen kimleri beğeniyorsun mesela şu an? İzlediğin var mı böyle aklına gelen isimler?
Hiç izlemiyorum ki. <laughs> Ben bu ara e, dedim ya Tiyatronetle ilgili çok çekim yapıyoruz diye.
<laughs>
İşin birazcık şeyindeyim yani çok daha böyle matematiksel böyle çok nötrleşmiş bir durumdayım aslında birazcık. E, şeye daldım. İş çekiyoruz, iş kurguluyoruz, onu yayınlıyoruz, görüşmeler yapıyoruz, tiyatro festivallerine gidiyoruz, onlarla konuşuyoruz. Şimdi Avignon Festivali'ne gideceğiz Fransa'daki. E, orayla anlaştık, el sıkıştık. Avignon'da işte Tiyatronetle ilgili çalışmalar yapacağız. Sonra belki ben seneye bir oyun yaparım, Avignon'a giderim.
Ne güzel olur.
Oradan Fringe.
Ee, ama beğendiğim, çok beğendiğim insanlar var. Ee, bir oyuncunun oynamasına alan açıldığında sizi çok şaşırtan çok güzel şeyler yapıyor insanlar.
Şimdi o zaman oyunculuktan biraz müziğe geçeyim. Çünkü sen müzikle de yakından ilgileniyorsun ve yakın zamanda da bir albüm gelecek.
Olur.
Aslında bir süredir gelecek, bekliyoruz. Ee, müzik hayatının neresinde ve nasıl bir albüm bekliyor bize?
Şimdi müzik benim hobimdi. Ee, daha sonra bir yere kadar öyleydi yani. Oyunculuk da aslında hobimdi. Evde yapıyordum, deli diyorlardı. Sonra şimdi para vermeye başladılar bunun için. Müzik de öyleydi. Ee, ama Amerika'da oyunlara müzik yazmaya başladım. Sonra Türkiye'de de devam ettim. Ee, bizim işte tiyatromuzda, kat sahnede oyunlara müzikler yazdım. Sağ olsun ödüller de aldım onunla ilgili. Takdir de edildim. Ya sanatçı ödül almak için yapmıyor hiçbir şeyi bence. Ee, ama insanların takdirini görmek öyle ya da bu şekilde e, insana şevk veriyor. Ee, yani nasıl diyeyim? Şey, rüzgar oluyor yani bir şekilde. Gurur veriyor. Sonra tabii kendi şarkılarım da var. Ama o konuda hep birazcık daha böyle çekimserdim. Ee, hayatımın bir yerine kadar da çok aslında olmadı. Hep daha çok işte tiyatrolar için müzik yaptım. Zaten müzikalden geliyorum. Ee, hani asıl alanım benim müzikal. O yüzden dans da hep hayatımın bir yerinde oldu. Özellikle yurt dışındayken çok aktif hep müzik yapan, dans eden, oyunda oynayan, hani daha öyle bir hayatım vardı. Şimdi esnaf oldum tiyatroyu açtıktan sonra açıkçası yani. İşte o geldi mi, bu gitti mi, kameralar nerede falan gibi böyle bir şeye dönüştü. Bundan da memnunum.
Hangisi daha zor bu arada?
Hangisinin?
Yani arkada o ekibi yönetmek mi, arkada çalışmak mı, yoksa aslında işin önünde, mutfağın önünde olmak mı zor?
Hepsi farklı bence. E, hepsinin kendine göre bir şeyi var. Yani e, zorluk nasıl kullandığına bağlı olarak güzel bir şey bence. Michael Caine'in çok güzel bir e, lafı vardı. Geçenlerde gördüm. Ona bir hocası söylemiş. E, işte bir oyuna girecekmiş. Kapıdan girmesi, antresi var ama orada sandalye var. O da işte hocam giremiyorum ha gibi bir şey demiş. Hocası da buna kızmış. Nasıl işte kullan, zorluğu kullan hayatında demiş. Nasıl yani demiş. Eğer komedi oyunuysa çarp ona, düş yuvarlan. Eğer drama oyunuysa al onu ayağınla tekmele, it bir şey yap. Ee, sonra Michael Caine bunu kendi oğluna da söylemiş. Yani hayatta bir zorluk çıktığında karşına o zorluğu kullan. Onu güzele döndür, güzele çevir. Ee, o yüzden kamera arkasında da çok zorluklar <laughs> yaşıyorum. Elimden geldiğince asıl alanım o olmadığı için ve sonradan öğrendiğim için ama ekibim de çok iyi sağ olsunlar. Ee, kamera önünde de zorluklar yaşıyoruz. Yokmuş gibi davranıyorsun. Don- donuyorsun mesela, bir sahne çekmem lazım. Devamlılığı var. Ben şimdi işte binadan çıkarken Ağustos'un sonuymuş. Sonra Eylül'ün işte başında o binadan çıktığım sahnenin bir sonraki sahnesini oynamam lazım. Bu sefer ayaz var Ataşehir'in ortasında dışarıda ve ben böyle bir gömlekle orada ciddiyetli ve romantik bir konuşma yapmak zorundayım ama böyle hani çekim aralarında üstüme gelip kapıyorlar. Bilmiyorum, bir şekilde baş ediyorsun yani. İkisinin çok farklı zorlukları var. Ee, ama birinden birini seçemem. Allah'ın gücüne gider. Hepsini çok seviyorum vallahi. Ee, ama müziğe dönersem müzik hep benim evde piyanomun başında kendi kendime kedilerimle yaptığım bir şeyken Ee, sonra bir ilişkim vardı. O ilişki de çok fırtınalı bir ilişkiydi. Ee, ve şey oldu. Konuşamadığım şeyler oldu karşılıklı. İletişemedik biz bir türlü bir sürü konuyla ilgili. Benim içimde çok kaldı. Ee, çok bahsedemedim. O yüzden böyle geceleri ne üfler gibi piyanonun başına geçip müzikle kendimi böyle bir şekilde derdimi akıtmaya başladım. Böyle katartik bir süreç yaşadım. Oradan çıkan, benim dilime vurmayan ama müzikle benden akan e, melodiler, sözler, şarkılar gibi böyle oluştu. Önce bir on iki on beş tane oldu. Sonra ayağım alıştı, elim alıştı. Şimdi herhalde bir
Kaç besten var?
elli küsür olmuştur herhalde.
Bayağı.
Ama bunun şeyi otuz otuz beş tanesi hazır böyle. Hani tamam, okey, bu bir, artık bu bir şarkı, şimdi üzerine çalışabilirim dediğim. Gerisi de böyle bulduğum güzel şeyler. Bazıları böyle, çünkü ben piyanonun başına oturuyorum. Mesela dört saat çalıyorum. Güzel bir şey yakalıyorum arada. Onunla birazcık takılıyorum. Sonra iki saat daha çalıyorum. Sonra unutuyorum o çaldığım şeyi. Şuna ayıktım. Şimdi kaydediyorum artık. O kayıda basıyorum. Kayıt olduğu bilinci de unutunca yine rahatlayıp çalabiliyorum. Çünkü bazı şeyler genelde Allah'la benim aramda oluyor. Onları da çok şey yapamıyorum. Şimdi ama bir röveşata çaktım konuya, kaydediyorum.
Anneannenle bir düet gelir mi? Ya da bir proje, bir şey.
İstiyoruz. Var aklımızda.
Var mı?
Sürpriz olsun ne olur.
<laughs>
<laughs> Sürpriz olsun. Onun şimdi güzel bir sürprizi olacak. Onu da buradan bozmayayım. Sonra haşlarlar beni. <laughs> Ee, bir düet yapacak biriyle.
Şarkı mı yoksa müzikle alakalı mı yoksa? Aa, kalan kısmı öğrenemiyoruz galiba.
Hayır.
<laughs> Neyse ben onu sonra öğrenirim artık yayın sonrası.
Mikrofonu çıkardığınız anda söyleyeceğim.
Aynen. <laughs>
<laughs> Ama var, aklımızda bir şey var. Ee, o da sağ olsun çok destek oldu. Herkes, yani bütün ailem, bütün arkadaşlarım e, destek oldu derken iki senedir başımın etini yiyorlar. Sen nasıl bir insansın? Niye bunları çıkarmıyorsun? Deli misin oğlum? Ne yapıyorsun? Gibisinden. Ee, öyle. O yüzden sonunda artık onları da mutlu etmeye karar verdim. Çıkaracağım. Bir aya falan çıkarırım.
Valla merakla bekliyoruz zaten.
İnşallah.
Şimdi şunu da sorayım. E, Aslında biz seni ilk O Kız dizisiyle tanıdık.
Doğru.
Peki Cengiz o kızı buldu mu? O kız Cengiz için ne ifade ediyor? Onu sorayım.
O kız mı?
<laughs> O kız.
Şimdi öncelikle Allah'ın işine karışmayı sevmiyorum.
<laughs>
<laughs> Gençliğimde o kızı bulduğumu defaten düşündüm.
Şarkılar yazdığın galiba.
Şarkı, aa, şarkılar yazdım. Yani şöyle. Eskiden akışım şöyleydi. Aa, bu o kız. Aa, hayır buymuş o kız. Ah, hayır hayır işte buymuş tamam falan. Hani böyle bir silsile vardı. E, şu an e, geldiğim noktada şeyi fark ettim. E, herkesten aldığım farklı dersler varmış. E, her bir adım beni bir sonraki adıma hazırlamış. E, orada pişmişim, orada biraz daha pişmişim, orada biraz kaynamışım, şurada biraz yanmışım, etmişim. Ama bunların hepsi o en sonda nasıl bir yemek çıkacak ortaya bilmiyorum ama e, pişiyorum. O kızı da Bakalım zaman göstersin onun kim olduğunu.
Şu an galiba he, bir şey yok onunla ilgili.
Bununla ilgili yorum yapmak istemiyorum.
İstemiyoruz. <laughs> Zorlamayayım, tamam. <laughs>
<laughs>
Peki hayaller kurar mısın? Yani hedeflerin var mı?
Şu.
Mesela bu meslekle ilgili hem oyunculuk adına hem müzik adına neler yapmak istiyorsun ileriye dönük? Mesela bir, e, teklif gelse, bir müzisyenin hayatını oynayacaksın diyelim.
Hmm. Hmm.
Kimi oynamak isterdin mesela?
Hmm. Hmm. Türk olacaksa dedemi oynamak isterdim. Vasfi Uçaroğlu'nu. O başka, torpilli bende yeri çok başka. Ee, Türk müziğinde de yeri çok başka da ben torun olduğum için yeri çok başka. <laughs> Ee, bilmiyorum, David Bowie'nin hayatını yapmışlar mıydı? Yaptılar galiba. Queen'i de yaptılar.
Yaptılar. Olsun bir daha.
Rami de çok güzel oynadı. Ee, ha, Rami Malek'i mesela çok severim. Demin sormuştun yani beğendiğin oyuncu var. Rami Malek. Rami Malek'i severim. Çok güzel, iyi bir oyuncu bence.
Peki oyunculukla ilgili olmazsa olmazın, yani şunu da yapmazsam içimde kalır dediğin ne var? Öyle kapatayım o zaman.
Hmm. Hakkıyla Anadolu'yu ve Batı'yı ve dünyayı birbirine karıştırıp güzel bir sentez yaratıp insanlara sunabileceğim Türk yapımı muhteşem bir müzikali bütün dünyada Türkler de bunu yaptı diye oynamak istiyorum.
Valla merakla bekliyorum hem işin müzik kısmını hem bundan sonraki projeleri. Tekrar bir araya geleceğiz zaten. Çok teşekkür ederim konuk olduğun için.
Ben çok teşekkür ederim. Birazcık çok legaluga yaptım, özür dilerim.
Yo, çok keyifli bir sohbetti. Tekrar konuk olduğun için teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Evet, e, bugünlük bizden bu kadar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.